Burası bir mahalle. Burası Sinop. Buraya kimse dokunamaz. Dokunsa da cezasını çeker. Haydi hemen gidelim. Haydi haydi, acele etme haydi. Ne oluyor lan orada? Git bak ne oluyor orada. O neden kaçıyor?
Ne oluyor orada?
Hırsız evimizi soymuş.
Bir sıkıntı mı var? Ne oluyor orada?
Hırsızlar ev soymuş.
Kimin evini?
Salihgil'in babası.
Bak İsmail, o hırsız kimse yakala. Hoş geldin. Hırsız buldun mu? Gel içeride konuşalım.
Tamam buldum. Haydi gidelim.
Tamam. Hırsız o mu? Burası bir mahalle. Burası Sinop. Buraya hiç kimse dokunamaz. Dokunsa da cezasını çeker.
Alevler içindeyim, alemler içinde. Aşk ana çekiyor, hayat durmuyor acele. Ben kendi yoluma bakarım, gel demiyorum. Sen de gelme istemiyorum.